Sıradaki haberimiz ilginç, hem de oldukça ilginç. İstanbul'da C H P'nin ve M H P'nin parti il merkezlerine yakın bir yerde arka arkaya park etmiş iki aracın aynı plakayı taşıması kafaları karıştırdı. Şüphe uyandıran iki araca da takılı bulunan plakanın ise Ankara'da bir başka araca ait olduğu ortaya çıktı. C H P İstanbul Milletvekili Barış Yarkadaş da olayı soru önergesiyle meclis gündemine taşıdı. İstanbul Seyrantepe'de kafaları karıştıran bir olay yaşandı. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin il merkezlerine yüz metre mesafede park eden iki aracın aynı plakayı taşıdığı fark edildi. Arka arkaya duran iki aracın aynı plakaya sahip olması bir vatandaş tarafından görüntülendi. Şüphe uyandıran araçlara takılan plakanın ise Ankara'da bir başka araca ait olduğu ortaya çıktı. C H P İstanbul Milletvekili Barış Yarkadaş kafa karıştıran olayı meclis gündemine taşıdı. İçişleri Bakanı Sebahattin Öztürk'ün yanıtlaması istemiyle önerge veren C H P'li Yarkadaş, araçlarla yasa dışı dinleme yapıldığı iddialarının gündeme geldiğini belirterek olayla ilgili araştırma başlatılıp başlatılmadığını sordu. Evet, son günlerde böyle aynı plakalı araçlar ya da plakasız araçlar, biliyorsunuz seçim döneminde seçimin yapıldığı gün okul bahçelerinde plakasız araçlar, hala o konuyla ilgili bir netlik yok. Bunu da hatırlatmış olalım sizlere. Bugünün bir